bir ay da. Yılda eski avramla bir aydın. biliyor musun? O sonra ondan ayrı durduk. Daha da geri Daptan, bir yerleştirdik. Kalktan bir yerde kutu alın Bu ayrı. Orası iki kadar rahat bir oğlan var? Ailen yok, biliyor musun? İşin yok dedi. Kapı dışarı dedi. Vallahi muhtar geldi geçen yarım yarıma. Ben hiç tanımıyorum, ben muhtarım, dedim. Sizi ben muhtarım dedim. dedi. Avradan siz geri bir Tamam muhtarım dedi. Allah işte işte olsun böyle diyor sabah diye ne? Şimdi ben ona söyledim böyle Allah sabah sabah Allah da bir ev bulursa Ben bir onu ha bu hak olsa yeter o da bir. Allah yani sonra ne diye bir daşma gitsin de. da biraz hamama gidiyor. Para mı olursa? Para olmasa da Birader abi sen var geçen aslına gitti, onda çalmış gitmişler burada. Ya oyun zaten. Gece gündüz sokak Ya bir işin var, ya ben Her şey gözümü yollandım, iyi mi? Ev kiralı, ev kirasını da veremeyeyim. Burada şeyde, görüşemeyim böyle Parklarda yaptım, birer hastane köşeyi, köşelerinde yaptım. Bu adama bir an önce sahip çıksınlar yani, bir mağdur çıksın bu adam. Yakmak Bir yakmak. Ha. Ama şu su ben ya şunları yazacağım, yani, değil çok evet. da çok çok. İşte kimyede aylığa bağlanabilirler ondan sonra.